Oyuncu Babam'dan herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Pokemon oyunumuzla ilgili e, sıkça sorulan sorulardan birinin cevabını bulacağız. E, yardımcı olmaya çalışacağım size. Oyunda haritada neden ilerleyemiyorum? Arkadaşlar bunun çeşitli sebepleri var. Öncelikle birincisi, oyun belli saatler arasında size verdiği enerjileri e, Pokemon'ları geliştirmede kullandığımız için bazen e, hızlı level atlamadan kaynaklı görevlerimiz geride kalıyor. E, mesela bu oyunda arkadaşlar oyunun verdiği e, yaklaşık doksan enerji, bedava enerji puanını söyleyeyim size. Saatler arasında Türkiye saatine göre arkadaşlar. Türkiye'de sabah saat beş ve yedi arasında, öğleden sonra dört ile altı arasında doksan enerji puanı veriyor hediye. Herhangi bir oyundaki elmasınızı harcamadan bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kullandığımız zaman Pokemon'larda dolayısıyla levelimiz normalden hızlı artacağı için, verici X P'de olacağı için Pokemon'lar harcadığımız X P'ler. Şöyle göstereyim Pokemon. Buraya girdiğimiz zaman bunları geliştirmekte kullandığımız zaman bunları arkadaşlar bize altı enerji puanı ve para veriyor. Mesela yüz kırk üç şey, para veriyor burada. Bunu kullandıkça bu düşeceği ve X P'miz artacağı için levelimiz fazla artıyor. Dolayısıyla görevler geride kalıyor. Onun haricinde e, görevlerimizi e, yapmada ne sıkıntı yaşıyoruz? Şöyle sıkıntı yaşıyoruz. Arkadaşlar bazen görevlerimizi her gün günlük görevleri yapmadığımız zaman sadece level kasmak yeterli olmuyor. Burada quest'e girdiğimiz zaman bakın burada günlük görevler var. Pokemon Ligi maçı yap. İşte canını beş kere doldur. İşte Safari'de iki tane Pokemon yakalama avına çık. Pokemart'tan item al. Herhangi bir item. Mesela ben gidiyorum burada go to diyorum. Bir tane Great Ball alıyorum. üç bin. Hiçbir şey değil yani. Ve bir görevi yapmış oluyorsunuz. Bakın bu da X P veriyor. Bu da hızlı level almanızı sağlar. Bu da level kasmak için iyi oluyor. Onun haricinde arkadaşlar bunları yaptık. Buna rağmen ilerleyemiyoruz. Bunun arkadaşlar nedeni, oyun sizde belli haritalara geldiği zaman, belli rakiplere geldiği zaman bu rakiple karşılaşmadan önce illaki diyor ki Challenge'da, Pokemon Ligi'nde Maç yap. Maç yap. Durmadan maç yap. Bunun da e, ne kadar gelmen gerektiğini oyunda size uyarıda yazıyor. R iki, R üç, R dördü kazan diyor madalyaları. Bunun kazan seviyemizi nereden göreceğiz derseniz My Role'a giriyoruz. Burada Badge, nişanlar, Battle Type. Burada bakın lig maçları. Gördünüz mü? Bakın lig maçlarında R beşe kadar gelmişim. bin iki yüze bin iki yüz, bin, en az bin iki yüz maç yapmışım yani. Toplamda ise bakın mesela bunun R altısı var. R altı lig maçı. bin iki yüz seksen üç maç yapmışım toplamda. Toplam iki bin beş yüz maç yapmamı istiyor bu nişanı almak için. Arkadaşlar oyunda bu seviyelere gelmenizi istiyor oyun sizden. En az R iki Challenger ol, R üç Challenger ol, R dört Challenger ol gibi. Bunları nasıl kasacağız derseniz Challenge moda giriyoruz. Pokemon Lig'e tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bu uyarıyı almaya dikkat edin. Almaya dikkat edin diyorum çünkü e, genelde güçlü rakipler çıkıyor ve rakipleri yenmekle uğraşmakla hiç zaman kaybetmeyin. Boş yere de gözünüzü yormayın. Buna okey diyoruz. Bu oyunda bakın arkadaşlar, oyun saatine göre on iki on üç ve on dokuz yirmi var. on iki on üç Türkiye saatine göre sabah yedi ile sekiz arası. on dokuz yirmi de saat iki ile üç arası. Bu saatler arasında arkadaşlar maç yapmayın. Lig maçı yapmayın. Tavsiyem. Geri kalan bütün saatlerde günün yirmi iki saatinde boş kaldıkça bu My Pokemon bölümünden seviyenize göre ezik bir tane Pokemon koyun. Üzerinde herhangi bir item de olmasın. Okeyleyin ve start maç deyin. Bir rakip arasın. Bu yani kendi arasında bir dakika süre içerisinde aramaya geçiyor. Bulamadığı zaman kendisi rakip bulamadı diye uyarı veriyor zaten. Tekrar tıklarsınız, tekrar arar. Rakip buldu. Rakip bırakın yensin. Önemli değil. Buradan gradenizden, nişanınızdan bir şey gitmiyor. Kazansanız da kaybetseniz de. O yüzden sadece bu şekilde oynayın ve kasın. Bu sayede haritada rahatlıkla ilerleyebileceksiniz arkadaşlar. Ben boş kaldıkça bu şekilde oynuyorum. Ve maça girdiğiniz zaman da bekleyebilirsiniz de rakibin Pokemon'unuzu yenmesini veya direkt hızlı çıkıştan exit'e basıp koşan adam sembolüne basıp maçtan da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın mesela rakip buldu şimdi.
Bu şekilde girdiğiniz maça giriyorsunuz. Bakın rakibin leveline göre seksen dört level bu rakip muhtemelen. Gyaradosu çıkardı. Bakın bende Ninja da var. Bekleyebilirim de. Bu on saniye süre veriyor zaten. Escape'e bakıp çık- çıkabilirim de. Buna bastığım zaman rakibin saldırısını göstermez. Saldırı yapmadan oyun bu şekilde belli bir süre kalıyor, yaklaşık kırk saniye kadar. Kendisini atıyor arkadaşlar. Ve hemen bir sonraki lig maçına geçebiliyorsunuz. Bu şimdi beni yense de ben onu yensem de benim kazandığım oyunda hiçbir şey yok. Sadece win bölümü yazıyor istatistik olarak. O da hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Oyun bize bir artı bir şey vermiyor, item vermiyor veya nişan ödülünü yükseltmiyor. O yüzden boş yere kendinizi yormayın. Boş kaldıkça bu şekilde e, lig maçı kasın. Bu sayede haritayı kolaylıkla geçeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde de okey diyorum. Bakın herhangi bir puan veya azaltma arttırma olmadı. altı yüz elli bir. Ödül zaten beş yüzün aşağısına düştüğünüz zaman bu günlük ve vereceği aylık nişan limitini düşürüyoruz. Eğer iki ile gündüz iki ile üç veya sabah yedi ile sekiz arasında girseniz bile beş yüz puanın altına düşmemeye dikkat edin arkadaşlar. Alt limitimiz beş yüz, unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu like atıp abone olmayı da unutmayalım. Teşekkür ederim.